Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft deneme sürümü oynuyoruz. Çok kolay modda başlayacağım arkadaşlar. Çünkü neden dersiniz, sonraki videolarda belki normal alırım. Yani zor alırız. Sonra çok kolay modda oynayacağız arkadaşlar. Hatta oyunun biraz sesini açmam lazım benim. Bir saniye. Videoyu bir durduruyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi oyna diyoruz. Bunlar ne ya? Yeni dünya oluşturalım. Şimdi normal olmasa zorluğu çok kolay yapalım. Şimdilik arkadaşlar. Başlangıç haritasına neyse alalım başlangıç haritası. Alayım. Hiçbir şeyi açamıyoruz. Zaten deneme sürümü. Çok oyunculuğu da yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Tamam, çok kolay modda arkadaşlar. Başlayalım. Yaratıcı yapabiliyor muyum? No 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 no. Tamamdır. O zaman oluştur. Hadi bakalım. Aşağı bu açılsın şimdi. Şimdi bıdı bıdı. Evet arkadaşlar, açıldı gördüğünüz gibi. <coughs> Ay, aa, ne oluyor ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar kamerayı açmama gerek var mı? Ay çok kötü yerde başlamışım ya. Aha. Ay bu ne? Bu ne? Bu ne Allah Allah ya. Aşağı kamera açayım. Abi ya çok kötü. Ne yapacağım şimdi ben? Odunu nereden bulacağım? Odunu nereden bulacağım? Kötü. Neyse artık. Boş ver. Aslında bak güzelmiş he. Yani böyle bir de şu şey var ya. Neyse. Daha durun daha birinci günümüz değil mi yani? Panda var mı burada panda? Aa! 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 <laughs> Tavuk buldum. Bir de ağaç buldum. Tavuk. Bu dünya tam oyuna aktarılmaz. Tamam. Hadi kıralım, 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 kıralım. Şu ağacı ben bir kırayım mı? Ya videoyu durdursam şu ağacı ben bir kırayım arkadaşlar. Şu ağacı biraz. Kırıl ağaç, kırıl, kırıl. Oha. Bir ağaç daha çıkarsa şaşırmam artık. Ana! Gel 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 gel. Ağzını kırdım senin. Arkadaşlar yatak yapamayacağız. Yatak yapamayacağım. Hadi bakalım.
Şimdi yirmi tane. Hı hı. Okey. Yay. Kazma yaptım. Kılıçımı yaptım. Baltamı yaptım. Daha bir şeye gerek yok. Hadi kır. Şimdi şunları kırmak için de bununla kırılıyor mu? Bir test edeceğim. Sadece test edeceğim. Sadece test edeceğim. Ah, <laughs> kırıl kırıl. Oğlum video mu durdursam? Yok ya, abartmıyor. Kırılmayacağı belliydi zaten. Şimdi birazcık taş toplayıp taştan yapalım. Taştan yapabiliyor muyuzdur acaba? <laughs> Yatak yapabilir miyim taştan? Kır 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 kır. Şimdi nerede benim crafting'im? Şunu, şunları alalım. Ben değil mi crafting? Birazcık taş topladık şimdi. Ben birazcık daha taş toplayayım bence ya. Aynen, birazcık daha. Yani çok toplayamadım ama yani yirmi sekiz tane yeter herhalde. Tabii tabii ya. Çabuk. Yay. Ok. Çok iyi. Bir saniye. Abi bunu öldüreceğim ben ya. Öldüreceğim. Öleceksiniz. Öleceğim. Minecraft hayvanları çok böyle sevmiyorum. Hadi bakalım. Şimdi bir seni kır. Taşla kırılıyorsun. Kırılıyor. Hadi bakalım. Aa, şunu aldın mı? Alsana. Buna da birazcık taş kıralım. Şöyle şey yapabiliyor muyum? Yok, en fazla buraya kadar. <laughs> Dur abi, kamerayı biraz şey yap. Tamam ya. Şöyle bir tık tamam. Yeter artık. Ee, acaba arkadaşlar gözleri açıyorum. Bilmiyorum, bir şeyim var herhalde. Tikim bilmiyorum. Of.
Ay kaç tane döktüm ya. Şimdi ağacımızı kıralım. Ayşe burada çok video atıyorum arkadaşlar. Birinci günü, ikinci günde çok video atmayabilirim burada. Onu söyleyeyim. Çünkü bir günde yani beş video atıyorum bildiğiniz. Yani yarın bir iki tane video atabilirim belki, bilmiyorum. otuz iki tane yaptım. Crafting, crafting, what? Abi craft, ha. Şimdi arkadaşlar ben birazcık arayacağım. Orman orman. Şurada abi video. Arkadaşlar iki buçuk saattir yani orman arıyorum da cidden e, kömür buldum gelirken buralara. Bakır buldum, demir buldum bir tane. Yani orman pek bulamadık. Hayırlı uğurlu <laughs> olsun. Kayıtlık kaç olmuş? yedi dakika olmuş. yedi dakika kırk saniye işte. Bakırlar ne işe yarıyor? İşte şunları bir yorumlarda söyleyebilir misiniz? Bakırlar ne işe yarıyor? Ben böyle uzun zamandır Minecraft oynamıyorum da. Dalsam bir suya ya. Cidden yoruldum yoruldum arkadaşlar. Bir suya dalalım abi. Cidden yoruldum. Bir yüzelim suyumuzda. Güzel yüzeceğim. Güzel suyum. Uy. Güzelim. Yüz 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 oh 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 oh. İstediğim kadar yüzeyim şimdi. Bir gidelim bakalım. Hadi bakalım. Bum, bum, bum.
Üstlere çıkalım. Ana çıkamıyorum. Please çıkmak istiyorum. Hadi çık çık çık. Ha. Hava kararmış ya. Arkadaşlar galiba biz bulamayacağız bir şey. Neyse sonraki videolardan görüşmek üzere. Galiba ben hiçbir şey bulamayacağım. Zaten bu bir deneme sürümüydü. Yani burada çok devam eder miyim bilmiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve bunun Poja Launcher'ı da var. Orada bir gösterebilirim. Neyse arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Ama like gelirse arkadaşlar ya nereye kadar devam ederim onu tam bilmiyorum. Kameramızı kapatalım artık. Evet arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye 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 bye. Hadi gidelim.